Seçim sonuçlarına itirazlar da sürüyor bu arada. Ardahan'da seçimin yenilenme kararını İl Seçim Kurulu iptal etti. Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde ise seçimlerin tekrarlanmasına karar verildi. Ayrıca İstanbul Gazi Osman Paşa'da ise seçimi C H P adayı Hakan Bahçetepe'nin kazandığı kesinleşti.
Yerel seçim yarışı sona erdi. Ancak sonuçlara itirazlar bitmedi. Ardahan'da resmi olmayan sonuçlara göre seçimi yüz yetmiş dört oy farkla C H P adayı Faruk Demir kazandı. altı yüz dört oy geçersiz sayıldı.
Anayasal bir hakkımızı e, kullandık. Seçim sonuçlarından dolayı itiraz hakkımızı kullandık.
AK Parti adayı Yunus Baydar seçim sonuçlarına itiraz etti. Sandıklarda manipülasyon yapıldığını öne sürdü.
Seçmen sayısı ortalama her sandıkta üç yüz yirmi beş kişi. Yani şunu demek istiyorum. Burada bir sandıktaki manipülasyon bile buradaki seçim sonuçlarını değiştirmeye yetiyordu.
İlçe Seçim Kurulu itirazı oy çokluğuyla kabul etti. Ardahan'da seçimlerin yenilenmesine karar verildi.
İtirazlarımız oy çokluğuyla kabul görerek seçimin yenilenmesine karar verilmiştir.
C H P yenileme kararının iptali için İl Seçim Kurulu'na başvuruda bulundu. Kurul seçimlerin yeniden yapılmasına gerek olmadığına karar verdi.